Kaza saat 11 sıralarında Karatay ilçesi Fetih Caddesi Keçeciler Işıklı Kavşağı'nda meydana geldi. Kimliği henüz öğrenilemeyen 42 ACR 73 plakalı otomobilin sürücüsü kavşakta karşısına aniden çıkan bisikletli çocuğa çarptı. Çarpmanın etkisiyle çocuk yola savrulurken otomobil ise önce refüjdeki ağaca, ardından yan yolda araçların geçişini bekleyen hafriyat kamyonuna çarparak durdu. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan kadın sürücü itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle çıkarıldı. Bisiklet kullanan kız çocuğuyla otomobilde bulunan bir çocuk da sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavilerine başlanan yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi.